Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda traktörümüzle ilk sürümümüzü yapacağız arkadaşlar. Ama işte daha ilk kez, daha bugün ilk kez çite koşuyorum. Sürüme başlayacağız Allah'ın izniyle. Şu anda yani toprakla biraz çamur ama bir iki günlük bir müsaade şeyimiz var arkadaşlar. Önümüzde sürüm yapabileceğimiz gün var. Ondan sonra tekrar şiddetli yağışlar geliyor. Benim de yaklaşık bir 100 dönüm kadar böyle riskli, sıkıntılı, çok otlu olan arazilerim var. Onları hemen bu 2-3 gün içerisinde çamur mamur demeye evvelden çıkaracağım. Çünkü daha sonrasında içine giremem arkadaşlar. Öyle bir hardallar oluyor ki traktör içinde kayboluyor. Öyle bir şey söyleyeyim size, öyle anlayın. Evet, bugün dediğim gibi ilk sürümümüzü yapacağız. Ama önce kendimize uygun vites aralığını, sürüm derinlik ayarını falan bunları yapmamız lazım. Hep birlikte bunları yapacağız arkadaşlar. Sürüme başlayacağız. Traktörün çekiş performansını bir değerlendireceğiz. Bakacağız durumuna göre. Evet, bunları yapacağız bugün nasip olursa. Şöyle bir size ortamı sağa solda bir göstereyim arkadaşlar. Yani şimdi yolda gelirken birkaç parçaya denk geldim. Sürmüşlerdi. Güzel de olmuştu yani, çamur durmuyordu. Bakalım biz de bugün gidip ilk pulluğu atacağız. Duruma göre çok çamur olursa da yapacak bir şey yok. Yani ottan kurtuluyoruz diye malımızı öldürmenin de bir anlamı yok arkadaşlar. Çok çamur olursa vazgeçeceğiz, sürmeyeceğiz. Bekleyeceğiz. Allah büyük, yapacak bir şey yok. Yağış olsun, ot olsun bir şekilde hallederiz. Bakın bunlar bizim yerli kilis yağlık zeytinlerimiz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arazinin içine geçince de kayda yine gireceğiz. Özellikle bugün taşsız böyle düzgün bir yer seçtim arkadaşlar. Traktörün hani ilk günü kas hafızamıza alışana kadar böyle taşsız güzel yerlerde sürüm yapacağız. Riskli olan bölgelere iyice elimiz aldıktan sonra gireceğiz. Ha, elimiz alacak bir şey yok. Yani şurada en fazla bir hani bugün bir acemilik çekeriz ama onun dışında bir sıkıntı yok. Hoppala. Gel kardeş gel.
Dediğim gibi bir kas hafızası alışana kadar bugünlük bir acemilik çekeceğiz. Ondan sonra devam. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Zeytine geldik arkadaşlar. Ot da çok fazla yok yani tahmin ettiğim gibi bir otlanma olmamış. Ama bundan sonra olacaktır diye tahmin ediyorum. Hemen şurada hem pullumuza bir ayar verelim hem de kendi ayarlarımızı bir bulalım arkadaşlar. Şimdi şunu şey yapalım, ağzını kapat, oraya koyalım. Şimdi şu çeki kolumuz. Bunu en aşağı basacağız. Şununla da derinlik ayarı vereceğiz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi her zaman alışa geldiğimiz, önce şunu bir dört şekilde takalım. Alışa geldiğimiz 4 takviye ile bir deneyeceğim bakalım. Evet, şu anda 4 takviyede. Niye? Yüksek geldi sanki. 3 takviye. Az daha kaldıralım. Önce şu derinliğimizi bir verelim. Evet, bu derinlik ideal. Çamur da değil arkadaşlar şu anda gördüğüm. Çamur değil, yok. Sürüm gayet güzel. Derinliğimiz de güzel mi? Çok mu oldu? Derinliğimiz de güzel sanki ya. Pulluğun ayarı da güzel gibi. Hatta durun bir bakalım. Hele ileri bas da git oğlum yavaş yavaş.
Dur hele Yavuz. Dur oğlum. Pistonu hafif içine çektir. Hafif. Ha. Çektir.
Mavi mi yeşil mi?
Mavi. Az daha. Az daha. Tamam. Devam et. Gaz verme oğlum. Evet, pulluk tamam arkadaşlar. Pulluğun düzeninde, ayarında herhangi bir sıkıntı yok. Tamamdır babacığım. Çekil hadi kenara. Haydi bakalım. Bakın halen elim sol taraf var ya, Tümosan'daki gibi. Yani şuna bir de bir gaz ayarı çekelim. 1400 devirde maksimum torku yakalıyor traktör. Evet. Şu anda girişi çok iyi de yalnız şu anda 3 takviyeyle sürüyoruz arkadaşlar. 3 takviyeyi sevmedim ben işin doğrusu. 3 takviyeyle. Yani traktörün devri yüksek, hızlı devri. Onu biliyordum da yani 3 takviyeyle de çekeceğini işin doğrusu düşünmüyordum. Yine bir 4 takviye da bir de şey de deneyelim. 1.5'la deneyelim bir de. Frenimizi de peki alalım. Bir de 1.5'la deneyeceğim arkadaşlar.
Hop. Şu anda 1.5'layız. Yani yarım vitesle gidiyoruz. Şu anda da yok, aynısı gibi sanki.
Az daha yavaş.
Yavaşladı mı? Daha mı yavaşladı Yavuz?
Biraz daha yavaş.
Dur bakalım şeyine. Kilometresine bakalım. Şimdi yarımla kaç gidiyor?
4.
4 kilometre hızla gidiyor saatte değil mi?
4.
Dur şeyle bakalım, 3 takviyeyle. Evet. Şu anda 3 takviyedeyiz. Evet. Yani saatte 4 kilometrede 4 kilometre hızdan 15 kilometre hıza çıktı birdenbire. Allah Allah. Tuhaf bir vites aralığı var ya. Ya bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi bakın şu anda 4 takviyede traktör. Buçuk falan yok. Düz 4 takviyede. Bakın 4 takviyede yemiyor. Kalkmıyor. Tuhaf. Yani devri çok hızlı. 4. vites yola çok hızlı ama ben bu kadar olacağını beklemiyordum işin doğrusu. Yani şu andaki derinlik çok iyi. Yani derinlikte falan bir sıkıntımız yok. Şu anda 15'te gidiyor. Şunu bir daha bir yarımla deneyelim, bir buçukla deneyelim. Evet. Şu bir. Şu da buçuk arkadaşlar. Niye böyle yapıyor? 4 şu anda hız. Saatte 4 kilometre gösteriyor. Yani 9 kilo saatte 9 kilometre mi fark oluyor? Anlamadım ki. Yok, ben şeyi sevdim ya. 3 takviyeyi sevdim. 3 takviyeyle devam edeceğiz olmazsa. Önce şey yapacağız arkadaşlar. Baranlayacağız. Yani ağacın şimdi bu sürümde böyle sürmemiz gerekiyor. Şu vurduğumuz hat gibi sürmemiz gerekiyor. Önce şöyle birer tane böyle boyuna sağlı sollu vuracağım arkadaşlar, ot kalmasın diye. Ondan sonra da böyle çevirip komple böyle süreceğiz. Bu şekilde sürüme bugün devam edeceğiz. Yok, çamur hani var da çok da değil. Sürülmeyecek gibi de değil işin doğrusu. Hop. Şöyle biraz daha gidelim sizlerle.
Evet. Sürümü hemen hemen bitirmeye geldik arkadaşlar. Şu alt tarafta şöyle bir 10 dakikalık bir işimiz kaldı. Burada da şöyle bu başa bir yastık atacağız. Zaten iftar da yaklaştı. Şöyle saate bir bakalım. Saat 6:16. Bir saat kalmış da bitir git diyene kadar tam sanki iftara yetişecek gibiyiz. <coughs> Şimdi bu videoda yani traktörün nasıl çektiği, nasıl olduğu konulardan bahsetmeyeceğim arkadaşlar. O konulara girmeyeceğim. Onlarla ilgili şimdi şu sürümleri başladık zaten bugün. Böyle birkaç gün daha sürelim, iyice elimiz alışsın, gözümüz alışsın. Ondan sonra traktörle ilgili yorum yapacağım. Tabii şu anda bazı ön izlenimlerim var ama yine de bunlar yorum yapmaya yeterli gelmez. Onun için biraz daha kullanacağız traktörü. Ondan sonra olumlu olumsuz videolarımızı çekip sizlerle paylaşacağız. Şimdi bugün ne yaptık? Uygun vites aralığımızı ve derinlik ayarımızı yaptık. Vites beni çok şaşırttı arkadaşlar. Yani böyle bir şey beklemiyordum. Yani 4 takviyeyle falan sürerim diye tahmin ediyordum ki ben bugüne kadarki bütün traktörlerimde 4 takviyeyle yapıyordum sürümü. Bu 4 takviyeyle çekmedi arkadaşlar. Çok hızlı denk düştü. Yani devri çok yüksek. Onun için 4 takviyeyle olmadı. Sonra 3 takviye attık. 3 takviye de şeyde güzel arkadaşlar. Şuradan bir dönelim. Şimdi 3 takviye güzel bir hız arkadaşlar. Tam benim istediğim aralık. Bakın bu şu anda 3 takviyede gidiyoruz. Bir saniye. Tam başta sert yere denk geldik. Şimdi 3 takviye şu anda çok güzel bir hız arkadaşlar. Yani çekişi, hızı, traktörün böyle oturaklı bir şekilde gitmesi. 3 takviyede yani 3 H oluyor arkadaşlar. 3'ün H'si şurada. Çok güzel. Yalnız taşlı alanlarda ya da yöre meyilli arazilerde bu hızlı düşebilir. Onun için 2,5 takviye onu buldum ben. O da şu arkadaşlar, bakın. O da 3 takviyenin L'si. Yani 2,5 takviye falan yapıyor. <coughs> Onun da gidişi bu gördüğünüz gibi. Yani meyilli arazilerde, taşlı arazilerde çok güzel bu vites aralıkları. Ben bugün onları bizzat deneyimledim. Şahit oldum. Mesela ben zeytinlerin barınlama yaparken zeytinlere, yani sağlı sollu gidip gelirken 2,5 takviye ile sürüyorum. Arayı doldururken 3 takviye ile sürüyorum arkadaşlar. Buçuksuz. Buçuksuz 3 takviye ile sürüyorum. Zeytin diplerinde dediğim gibi.
Zeytin diplerinde 2,5 takviye ile sürüyorum. Yani güzel, ben vites aralığını beğendim. Zaten derinlik de arkadaşlar, derinlik ayarı da görmüş olduğunuz gibi şu anda pulluğun bıçakları da yeni. Bana mısın demiyor. Nereye atarsan at. Yani asfalta atsan asfaltı söküp getirecek. Derinlik ayarı da zaten arkadaşlar öyle zaten 2 dakikalık bir işi var ara işe girdiğinizde. Yani öyle çok zor bir olay değil. Şurada bir aram kaldı. Bir saniye şöyle bir şey yapalım. Şunu baranlayarak gidelim. Bakın şimdi burada 2,5 takviyeyle gidiyorum arkadaşlar. Bu zeytin baranladığım için. Yani yavaş gitmem gerektiği için diyelim. 2,5 takviyeyle gidiyorum. Şurada bir hatım kaldı yanılmazsam. Evet, burada bir tane kaldı. Şimdi burada boşta olduğu için arkadaşlar atın 3 takviyeye. Yardırın gitsin. Hem hızı güzel hem çekişi güzel. Yani böyle bir vites ayarı kendimce bugün geliştirdim bakalım. Yarım da olabilir arkadaşlar. Yani birin takviyesi de olabilir. Orada da bundan biraz daha yavaş gidiyor. Daha pratiklik isterseniz o aralıkta da sürebilirsiniz. Yani evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere ki zaten bir tane de <coughs> dokuzluyla çekeceğim arkadaşlar. Onu da zaten yayınlarımı izlersiniz. Evet. Tekrar dediğim gibi teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bye bye. Biraz daha yaklaşalım. Az daha yaklaşalım.
Şeyi çok güzel arkadaşlar, çekişi. Yani şu andaki verdiğim derinlikle traktörün sesinin rahatlığından zaten onu anlayabilirsiniz. Traktörün çekişi sıkıntısız. Tabi bu daha da değişecektir. Şu 100 saati bir dolduralım. Gerçi 100 de değil, 200 saatin sonunda belli olur bu işler. Düğmeyi mi bozduk? Ne yaptık ilk günden? <laughs> Daha ilk atmada düğmeyi bozduysak işimiz var vallahi arkadaşlar. Evet, traktörün çekişi sıkıntısız arkadaşlar, iyi çekiyor. Yani boğulmadan. Ne oldu bu düğmeye? Evet. Yani ilk günden bozulduysa işimiz var seninle. Evet, şöyle biraz ilerleyelim arkadaşlar. Ondan sonra yine kayda gireceğiz.